Evet sevgili gençler ve kendini genç hissedenler, Gelecek Rehberime tekrar hoş geldiniz. Tercih dönemini bitirmeden yine faydalı bir takım sunumlarımızda, yorumlarımızda emrinizdeyiz efendim. Mürsel Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Merhaba. Şimdi sevgili gençler, biz geçen senede hocamın bize yaptığı, yolumuzu açtığı gibi başarı sırası tahminleriyle size bir takım faydalı bilgiler sunmak istiyoruz. Hem de süreçle ilgili, genel tercih piyasasıyla ilgili yorumlarımızı, beklentilerimizi aktarmak istiyoruz. Hocam vakit kaybetmeden başlayalım.
Okul öncesi öğretmenliğinde hocam geçen sene 33.834 ile kapattık. Bu sene küçük bir kontenjan artışı var. Ancak okul öncesine talep çok ciddi oranda artıyor. Onda da yine atama nispeten iyi diğer bazı programlara göre.
Evet.
Bir de ben her yıl bunu dile getiriyorum ama nedense bakanlığımız ya da devletimiz bunu henüz gerçekleştirmedi. Ama her an gerçekleşebilir.
Henüz evet yok.
Hatırlarsanız bundan 8-9 yıl evvel Sayın Nimet Çubukçu belirli illerde bunu zorunlu hale getirmişti ama sonra vazgeçildi, kaldırıldı. Ben okul öncesinin zorunlu olacağını tahmin ediyorum çok yakın bir zamanda. Okul öncesi eğitim zorunlu olduğu zaman şu anda girdiğimiz bu sıralarla bu programa yerleşemeyeceğiz.
Evet.
Çok daha önlerden yerleşeceğiz. O yüzden bu senelerde bu programa yerleşenlerin ben şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu arkadaşlar mezun olduklarında muhtemelen okul öncesi zorunlu olmuş olacak ve çok daha rahat atamaları gerçekleşecek. Biz bu nedenle tahminimizi 30-33 bin aralığında olarak gerçekleştirdik hocam. Burada kapatmasını bekliyoruz.
Evet.
İlahiyat olmazsa olmazımızın gelecek rehberim için söylüyorum. Çünkü burada çok ciddi bir kitle var.
Evet.
Bize bu konuda çok soru soruluyor. Yıllardır ilahiyat üzerinden nedense gelecek rehberime çok fazla soru geldi. Ancak şunu belirtmem lazım. Talepte ciddi bir ivme kaybı var. Yani bundan 5-6 sene öncesine kadar göre ilahiyata olan talepte ciddi bir gerileme var. Aslında çok fazla bir değişiklik yok gündemde. Yine ilahiyat mezunları popüler. Yine ilahiyat mezunu olduğunuzda size bazı kapılar daha kolay açılıyor. Ancak nedense mezun sayısının artmasıyla ilgili olabilir ya da atama puanlarıyla, evet, atama puanlarıyla ilgili olabilir.
Bir doygunluk. Doygunluk oluştu herhalde, değil mi?
Ha, tabii hocam 5-6 sene önce de doygundu aslında. Yani gerekenden çok daha fazla kontenjan açıldı.
Evet.
Ancak o zamanlar talep çok yüksekti hala. Yalnız şu anda bir talep gerilemesi var. Geçen sene de başarı sıraları geri geldi hocam. Yani
Evet.
başarı sırası olarak ilahiyat daha kötü sıralardan aldı. 282 binde kapattı. Bu sene biz daha da geri gitmesini bekliyoruz. 290-310 bin aralığındaki adaylar kendilerini ilahiyatta görme konusunda şanslı görebilirler. İhtimalin olduğunu düşünüyorum hocam.